Uygulama seksen ikiyi yapıyoruz. Bu uygulamadaki katı modelimizi revolve komutuyla döndürerek oluşturacağız. Önce ölçüleri verilen şeklin bir tarafını çizip bir eksen etrafında revolve komutuyla döndürerek oluşturacağız. Bunun için ekrana önce bir eksen çizelim. Eksenin boyu yaklaşık yüz olsun. Şimdi line komutunu çalıştıralım ve bu uçtan çizmeye başlayalım. Yukarı doğru otuz çizelim. Şimdi et işaretini kullanarak X yönünde on bir ve Y yönünde de bir ilerliyoruz. X yönünde otuz dört, et işaretini kullanıyoruz yine. X yönünde on bir ve Y yönünde eksi bir ilerliyoruz. Aşağı doğru altı buçuk, X yönünde on bir. Şimdi açısı belli olan bir çizgi çiz. Resimdeki ölçülere göre hesaplarsanız eksi otuz yönünde bir açı meydana çıkacaktır. Bunun için küçük eksi otuz yazıp Enter tuşuna basalım ve imlecimizi hareket ettirelim. Bu eksen çizgisini geçecek şekilde uzatıyoruz. Ve bu boyda bir çizgi çizip komutu bitiriyoruz. Bu eksen çizgisini biraz uzatalım. Bu çizgimizi kesişip geçsin. Şimdi line komutunu tekrar çalıştıralım. Bu noktadan itibaren aşağı doğru beş buçuk noktasından başlayacağız çizmeye. Auto modundan faydalanacağız bunun için. E, ekranda küçük kesik çizgiler varken klavyeden beş buçuk yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve bu tarafa doğru resimdeki ölçülere göre otuz altı çiziyoruz. Şimdi aşağı doğru üç buçuk çiziyoruz. Sağa doğru iki çiziyoruz. Aşağı doğru on. Şimdi yine açılı bir çizgi çizeceğiz. Oradaki açıyı hesaplarsak yine eksi değeri buluruz. Bu sefer eksi altmışı bulacağız. Küçük eksi altmış yazıp Enter tuşuna basalım ve imlecimizi hareket ettirelim. Bu eksenimizi geçsin. O boyda bir çizgi çizelim ve komutu bitirelim. Şimdi trim komutuyla bu eksenimizi geçen kısımları kesip atalım. Üst yüzeylerdeki yarıçapı bir olan kanalları oluşturmak için offset komutunu çalıştıralım. Ve buradaki bu yüzeyi on bir olarak offset diyelim.
Aynı şekilde yine offset komutunu çalıştıralım. Bu taraftakini de on bir olarak offset diyelim. Ve bu çizgilerimizi uzatalım biraz. Bu şekilde hiçbir komuta girmeden. Şimdi buralardaki kanalları oluşturmak için yarıçapı bir olan bir çember çizelim. Ve bu çemberi getirip buralara yerleştirelim. Sonra trim komutuyla fazla olan kısımları kesip atabiliriz. İstersek başka yöntemlerle de yapabiliriz. Biz şimdilik bu yöntemi seçelim. Move komutuyla bu dairenin merkezinden tutup burada kesişen bu yerden yakalayıp yerleştiriyoruz buraya. Aynı şekilde copy komutuyla bu tarafa da yerleştiriyoruz. Şimdi trim komutunu çalıştıralım. Ve bu dairenin yarısını almak için buraları kesip atalım. Bu çizgilere ihtiyacımız yok artık. Erase komutuyla bu iki çizgimizi silelim. Şimdi trim komutunu çalıştıralım yine. Ve buralarda fazla olan çizgileri kesip atalım. Şimdi eksene ihtiyacımız olacak. Bu noktadan itibaren bir eksen çizelim. Pedit komutuyla bu profili birleştirelim şimdi. Pedit komutunu çalıştırıyoruz ve bir çizgi seçip Enter tuşuna basıyoruz. Ve köşeli parantez içindeki seçeneklerden Join seçeneğini seçiyoruz. Ve bu şeklimizdeki bütün çizgileri seçiyoruz. Ve Enter tuşuna basıyoruz. Tekrar Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi bu şeklimizi, bu profilimizi oluşturan bütün çizgiler bileşik çizgi haline getirildi. Şimdi Revolve komutunu çalıştıralım. Ve bu profilimizi seçip Enter tuşuna basalım. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden Object seçeneğini seçelim. Çünkü bir obje etrafında çevireceğiz. Bu objemiz de burada çizdiğimiz eksendir. O yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve bu eksen olarak belirlediğimiz çizgiyi seçiyoruz. üç yüz altmış derece çevirmek istiyoruz. Bunun için Enter tuşuna basalım. üç boyutlu olarak bakalım şeklimize. Ve buradaki ekseni silelim artık. Hide komutuyla şeklimizin nasıl olduğuna daha iyi bakalım. Bu şekilde bu şeklimiz çizilmiş oldu.
Şimdi isterseniz bu şeklimizi ortadan slice komutuyla keselim. Bunun için slice komutunu çalıştıralım ve bu katı modelimizi seçip Enter tuşuna basalım. Şimdi hangi düzlemde keseceğimizi belirleyeceğiz. U C S ikonuna bakarsak kesme düzlemimizin Z X düzlemi olması gerekir. Eğer kitaptaki gibi keseceksek. Z X düzlemini seçmek için klavyeden Z X yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi bu eksen üzerinde bir nokta seçelim. Kesme düzleminin geçeceği bir nokta seçiyoruz. Buradaki merkezi seçebiliriz. Bu merkezi seçiyoruz. Şimdi de hangi tarafın kalmasını istiyorsak o tarafta bir nokta tıklayalım. Bu tarafın kalmasını istiyoruz. Burayı tıklayalım. Gördüğünüz gibi bu taraf kaldı. Diğer yarısı kesilip atıldı. Hide komutunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bu şeklimizi, bu katı modelimizi istediğimiz gibi kestik.